Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda merak ediyordunuz yeni gelecek bir yumruk deseni var mı? Yumruk desenini göstereceğim yeni gelecek olan ve yükleme etkinliğine gelmesini beklediğim birkaç güzel eşya ve ifade var. Onları göstereceğim. Ve size sezon üç Mart ayının boya pasını göstereceğim. Biliyorsunuz iki gün kaldı. Şurada da otuz üç saat yazıyor baktığımda. Boya pas yenilenecek arkadaşlar. Hep beraber detaylı eşyalarına bakacağız. Bakalım beğenecek misiniz, <laughs> beğenmeyecek misiniz? Hadi videomuza geçelim. Evet, yeni gelecek yumruk desenimiz bu arkadaşlar. Şöyle e, yumruk atarken de böyle bir parlıyor, bir şeyler oluyor. Yani bayağıdır yumruk deseni gelmiyordu arkadaşlar. Oyuna gelmesi gerekiyor artık biraz da yumruk desenlerinin. Ya bunun yakın zamanda solmuş çarka veya bir e, etkinliğin içerisinde geleceğini düşünüyorum. Çok kötü değil. E, yani e, yumruk deseni olmayanlar alabilir. İnşallah uyguna da gelirse alırız diye düşünüyorum. Şimdi sizlere göstereceğim e, yükleme etkinliğinde gösteriyor burada ama inşallah bize de yükleme etkinliğine gelirse daha uygunu alırız. Şöyle güzel bir ifademiz var. Hiç de fena değil. Şöyle bir tane de çantamız var. Bunlar da yine e, yükleme etkinliğine bekliyorum. Ama farklı etkinliğe de gelirse şaşırmam. Çünkü beni çok yanıltıyor bu ara Free Fire. Çanta güzel ama. Çanta güzel. Bir de arkadaşlar şöyle bir yükleme bekliyorum. Yine bin elmasa kadar bonus veren bir yükleme. E, inşallah bunlar gelir. Yani bu bonuslar artık gelmiyor nedense. Şöyle de bir sakal var. Yine e, çizgili mizgili sakal deseni sevenler için güzel bir sakal deseni. Bunlar arkadaşlar e, ara ara böyle yüklemeye gelecek diye düşünüyorum. Bu ifadeyi de biliyorsunuz. Şöyle bir ifademiz var. Bu da yine gelecek. Şimdi ise Mart ayı boya pasına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir animasyonu var. Şehrin içinde koşuyor, bir şeyler yapıyor. Bilmiyorum işte neyse. Vallahi arkadaşlar boya pasa halen alışmış değilim. Aklım elit paslarda. Boya pasları dedik, güzel olması gerekiyor dedik ama birinci sezon iyiydi. İkinci sezon yani Şubat ayını çok beğenemesem de içinde yine önemli şeyler vardı. Yani karakter olsun, ifade olsun, duvar deseni olsun. Yani bakacağız arkadaşlar, biraz daha geliştirilmesi lazım. Neyse şöyle bir animasyonu var arkadaşlar. Animasyonu geçip hemen evet kostümlerle başlayalım. Kostüm böyle arkadaşlar, erkek kostümleri. Ee, erkek kostümünü çok beğendim desem yalan olur ama bilmiyorum kombinlenebilir mi? Evet arkadaşlar, Mart ayı sezon üç yani erkek kostümü böyle olacak boya pasta. Bayan kostümü de bu. Bence bayan kostümü erkek kostümünden daha güzel. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Koşarken haritada da böyle detaylı görebiliyoruz. Arkadaşlar şu duvar da zaten biliyorsunuz ki yine bu sezon yani Mart ayı sezonunda olacak. Evet şimdi eşyalara bakarsak şöyle bir M yetmiş dokuz desenimiz var. Yine boya pasının içerisinde gelecek. Ee, çok kötü değil, güzel bir desen. Elde tutuşu da böyle. Eşyalarına hepsine detaylı bakacağız. Önemlilerine bakalım isterseniz. Şöyle bir gelelim. Böyle bir kaykayımız var.
Yani çok da güzel değil. Şöyle bir araba desenimiz var da keşke böyle bir parlak olsaydı ya. Çok sade ya. Çok sade abi. Ya Booyah Pass'ın içinde biraz daha güzel desenler olabilir ya. En azından ışıkları olabilirdi arabanın. Yani hiç ışıksız bir araba. Evet, başka ne var bakıyoruz. Şöyle bir avatarımız var. Bayrağımız var. Avatarla bayraklarımız böyle. Ee, hem ücretli hem ücretsiz olanı gösteriyoruz. Şimdi burada üç günlük diyor. Yani üç günlük niye vereceksin ki abi? Kalıcı ver. Evet, böyle bir tane de loot sandığımız var. Sezon üç içerisinde. Loot sandığı da fena değil. Güzel. Güzel. Evet, geçiyoruz. Başka neler varmış bakalım hemen. Evet, şimdi yine şöyle bir avatar var. Ücretli olanla ücretsiz olan arasında pek bir şey göremedim ben. Siz görebildiniz mi bilmiyorum. Evet ve bayan kostümü. Evet, bayan kostümü güzel arkadaşlar. Çünkü saçı da güzel. Bence pantolonu da güzel. Ben bayan kostümünü beğendim. Ama erken kostümü no. Beğenmedim. Pantolonu böyle. Yani güzel arkadaşlar. Üstü de bence kombinlenebilir. Fena değil. Güzel bence. Ya Booyah Pass deyince hani daha böyle üst şeyler bekliyoruz. Evet ama maalesef. Evet, bu silahı defalarca gösterdik. Her yerde karşımıza çıkıyor. Koymuş her yerde arkadaşlar. üç günlük üç günlük. Bunları geç, burayı geç, burayı gördük. Evet, kaykayımız var bir tane daha böyle. Bak bu kaykay güzel. Öbürü sadeydi, güzel değildi ama güzel. Arkadaşlar erkek kostümünün de şöyle detaylı hallerini yine sizlere gösterelim. Haritada yani dediğim gibi arkadaşlar çok kötü değil ama çok iyi de değil. Bir de arkadaşlar şöyle bir ortağımız var ama bu ortak Booyah Pass'ın içerisinde mi gelecek? Yoksa dışında mı gelecek? Ne zaman gelecek bilmiyorum. O ortağımız da zaten yakın zamanda oyuna eklenmesini bekliyorum. Evet canlar, şimdi şöyle erkek kostümünü son olarak detaylı sizlere gösterelim. Şöyle kombinleyerek. Ayakkabısı parlak böyle güzel. Maskesi olduğunca kötü. Kafa olduğunca kötü. Göz, gövde idare eder. Ya beklediğim gibi değil. Yok, beklediğim gibi değil arkadaşlar. Ne bilmiyorum, göreceli. Belki içinizde çok beğenen olmuştur. Bilemiyorum. Eşyaları böyle arkadaşlar level yükseldikçe. Şöyle de bir tırpan desenimiz var yine level yükseldikçe. Bu tırpan deseni de fena değil. Elde de bu şekilde duruyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar level otuz birden sonra böyle bir yukarıya bakarsak daha neler var. Bu M yetmiş dokuz her yerde gösterdik. Daha bunu göstermeye gerek yok. Şimdi duvar desenimiz böyle arkadaşlar. Duvar deseni de kötü değil. Yani bir Booyah Pass'ın içinde olabilecek ideal bir duvar deseni diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir gelelim. Başka neler var dersek başka da pek önemli bir şey yok arkadaşlar. Duvar o, erkek bayan kostümleri de o şekilde. Onun dışında bu şekilde. Yani olduğunca <laughs> kötü bir Booyah Pass diye düşünüyorum. Mart ayı bu şekilde arkadaşlar. Ekstra bonus kutuların içinde de bunlar çıkıyor. Yine arkadaşlar o kıyafetimizde, hani erken kostümümüzün de bir de değişik bir rengi daha varmış. O da böyle e, kırmızı tonlarında. Yani bir mavi tonlarında bir de kırmızı tonlarında var. Genel olarak da bakarsak böyle eşyaları.
Bayan kostümü de yine bu şekilde arkadaşlar. Evet. Mart ayı Booyah Pass'ta böyleydi arkadaşlar. Evet canlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıda Discord adresimize gelebilir ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepsi açıklamalarda. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.